Baba ben okula gitmeyeceğim ya. Sevmiyorum.
Okula gitmezsen ne olacaklarını görürsün.
Öf tamam baba ya.
Hocam selamun aleyküm.
Aleyküm selam Mahmut Bey, şöyle oturun.
Hocam çocuğun durumu nedir? Çağırmışsınız zaten, geçen bana söylememiş. Sorun nedir söyler misiniz?
Ne olacak efendim, sizin çocuk top oynarken camımızı kırdı.
Hocam nasıl yani? Kırdı mı camı?
Kırdı kırdı, tam fiyatı da 5000 TL.
Hocam ben bu parayı nasıl ödeyeyim? Ayda 500 lira alıyorum. Hocam yapmayın bana hocam.
Bu seferlik affederim ama bir dahakine böyle şeyler olmasın.
Hocam teşekkür ederim. Ben ona gereken dersini vereceğim çocuğa.
Tamam efendim, bir daha olmasın. Ah be, öldüm ya.
Sabah akşam onun başındasın. Kalk biraz işe yara. Oyunda bile kaybedersin sen.
Ya baba çok eğlenceli ya. Oynamaktan duramıyorum. Ya baba ya, senin yüzünden öldüm ya.
Kalk, sana ceza. Bir daha bilgisayar oynamayacaksın. Kalk.
Hayır baba, hayır ya.
Sus, babana cevap verme. Bugün de çok yoruldum ya. Biraz yatmaya gideyim bari.